Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EXIGHT. Bugün uzun zamandır istediğiniz bir video ile karşınızda olacağım. Bu videodaki amacım da oyundaki sensitivity'nizi bulmanıza yardım etmek olacak. Her şeyden önce belirtmek istiyorum ki bu konu tabii ki öznel bir konu. Size kesinlikle şu sensitivity'de oynamanız lazım gibi bir tavsiye veremem arkadaşlar. Çünkü günün sonunda herkes farklı sensitivity'lerde rahat ediyor. Ancak sizin hangi sensitivity'de rahat ettiğinizi bulmanız için genel olarak bu konu hakkında biraz bilgi veriyor olacağım. Ve oyun içinde yapabileceğiniz bazı şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Ve sensitivity konusunda en önemli şeyi de şimdi hemen size paylaşmak istiyorum. Kendinizi rahat hissettiğiniz makul bir sensitivity bulduğunuz zaman, yani anormal hızlı veya anormal yavaş bir sensitivity değilse, bu sensitivity'ye alışırsanız birkaç maç kötü oynadığınız zaman olursa bile değiştirmemenizi öneririm. Çünkü sonuç olarak kas hafızası denen bir şey var ve mouse'u bu kadar hareket ettirsem crosshair şu kadar hareket eder diye kodluyor beynimiz ve bunu değiştirdiğimiz zaman da sıfırdan öğrenmesi gerekiyor bunu. Yani bu doğru sensitivity dediğimiz şey belli bir sayı değil, daha çok kendinizi rahat hissettiğiniz makul bir sensitivity'ye alışma süreci olduğunu anlamanız lazım. Ben de bu bahsettiğim makul sensitivity'ye nasıl ulaşabileceğinizi anlatıyor olacağım. Bu yüzden daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle E D P I dediğimiz şeyle başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi oyun içi sensitivity ayarı ve mouse'unuzun D P I ayarı olarak mouse hızını ayarlayabildiğimiz iki değerimiz var. E D P I dediğimiz şey de mouse'unuzun D P I ile oyunda kullandığınız sensitivity'nin çarpımı oluyor. Örneğin ben mouse'umu beş yüz D P I'de kullanıyorum ve oyun içi sensitivity'm gördüğünüz gibi iki virgül yirmi beş. Bu ikisini çarptığım zaman elde ettiğim değer bin yüz yirmi beş oluyor. Yani benim E D P I'm bin yüz yirmi beş. Bu değeri bilmem de eğer mouse'un D P I'ni değiştirmek istersem sensitivity'min aynı kalmasını sağlıyor. Örneğin beş yüz değil de sekiz yüz yapmak istersem E D P I'm olan bin yüz yirmi beşi beş yüz değil de sekiz yüze bölüyorum ve bulduğum bu değeri oyundaki sensitivity'm yapıyorum. Böylece beş yüz D P I iki virgül yirmi beş sensitivity ve sekiz yüz D P I bir nokta kırk bin altı yüz yirmi beş sensitivity aynı şey olmuş oluyor. Ve aynı zamanda bu bilgiyi bildiğiniz zaman profesyonel oyuncuların E D P I'lerini denemek istiyorsanız kendi kullandığınız D P I ile daha kolay hesaplayabiliyorsunuz. Artık E D P I'nin ne olduğunu bildiğimize göre ilerleyebiliriz. Sensitivity ayarlamak için nereden başlamak gerektiğini merak ediyor olabilirsiniz ve çok doğru bir soru olur. Belli bir değerden başlayıp nasıl daha rahat hissedeceğinize göre sensitivity'nizi arttırarak veya azaltarak gitmeniz gerekiyor. Bunun için de önce D P I değerine karar vermeniz lazım. Seçeceğiniz D P I hızı oyun dışında mouse hızınızın nasıl olmasını istediğinizle bağlantılı. Aşağıda bıraktığım linkten profesyonel oyuncuların sensitivity'lerine bakarak bir başlangıç yapabilirsiniz ve özet olarak da çoğu profesyonel oyuncu ya dört yüz D P I ya da sekiz yüz D P I'de oynamayı tercih ediyor. Bazıları da bin altı yüzü tercih ediyor. Bu tamamen tercih meselesi. Kendimden örnek vermek gerekecek olursa başlangıç noktam dört yüz D P I olacaktı. Ancak eskiden SteelSeries Rival yüz mouse'unu kullanıyordum ve bu mouse'da da D P I olarak sadece iki yüz elli, beş yüz ve bin D P I vardı. Ben de bu yüzden beş yüz D P I oynamayı tercih ettim ve bir daha da mouse değiştirsem bile bu değeri değiştirmedim. D P I'nize karar verdikten sonra oyuncu sensitivity'mizi seçmemiz gerekiyor. Ve burada başlangıç noktası için uygulayabileceğimiz bir yöntem var. Öncelikle oyun içinde bir haritaya girin ve herhangi bir sensitivity değeri seçin. Sonra sabit bir noktaya bakın ve mouse'unuzu mousepad'inizin en Soluna getirin. Daha sonra mouse'unuzu mousepad'in en sağına doğru sürükleyin ve mouse'unuzu bir kenardan diğer kenara getirdiğinizde oyunda yüz seksen dönmüş olana kadar sensitivity'nizi ayarlayın. Bu sizin başlangıç noktanız olacak ve bundan sonra sensitivity'niz hızlı geliyorsa bu değeri düşüreceksiniz. Eğer yavaş geliyorsa da arttıracaksınız. Bu ayarlamayı yaparken size yardımcı olması için kullanabileceğiniz bir yöntem daha var. Yine sabit bir nokta seçin ve bu şekilde sağa sola giderken crosshair'ınızı seçtiğiniz nokta üzerinde tutmaya çalışın. Bu hareketi yaparken rahat ettiğinizi düşünene kadar da bir kez daha sensitivity değerinizi arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Daha sonrasında da rahat hissettiğiniz bir değer bulduğunuzu düşünüyorsanız bu sensitivity ile bot vurmaya başlayabilirsiniz. Benim tavsiyem burada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde crosshair'ınızı bir kafadan diğer kafaya tutturmaya çalışın ve spray transferi yapmayı deneyin. Bu şekilde sensitivity'nizi hem flick atmaya hem de spray atmaya alışabilirsiniz. Bulduğunuz sensitivity'yi profesyonel oyuncularla kıyaslamak istiyorsanız da yine başta öğrendiğimiz E D P I'yi kullanacağız. Hesaplandığında çoğu profesyonel oyuncunun E D P I'yi altı yüz veya bin iki yüz D P I arasında oluyor. Yani en başta bahsettiğim makul değer altı yüz veya bin iki yüz arasında oluyor. Yine kendimi hatırlatacak olursam benim E D P I'm bin yüz yirmi beş. Yani makul bir değer olsa da oynadığım sensitivity biraz hızlı bir sensitivity sayılır. Eğer E D P I'niz bu değerleri aşmışsa ve uzun süredir oynuyorsanız, kendinizi çok rahat hissediyorsanız tabii ki bu da olabilir arkadaşlar. Ancak sensitivity'sine hala karar vermemiş olanlar için E D P I'niz bu değerler arasında kalırsa çoğu oyuncu gibi daha rahat hissedersiniz. Yavaş veya hızlı sensitivity arasındaki farkları soracak olursanız da örneğin Valorant ile kıyaslayacak olursak C S bir nevi daha yavaş bir oyun. Yani zıplayıp uçup kaçtığınız bir oyun değil. Bu yüzden biraz daha yavaş bir sensitivity kullanmayı tercih edebiliyor çoğu insan. Yavaş sensitivity kullanmanın faydaları, spray atarken veya uzak mesafede olan biriyle fight atarken crosshair'ınızı daha çok kontrol edebiliyorsunuz. Hızlı sensitivity kullanmanın faydaları da genel olarak flick atarken ve yakın mesafe fightları için daha fazla kontrollü olmanıza yardımcı oluyor. Yani sensitivity'nizi denerken oyun tarzınıza göre bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz. Ve belirtmek istediğim başka bir konu da mouse'u nasıl hareket ettirdiğiniz. Eğer mouse'unuzu sadece bileğinizi kullanarak hareket ettiriyorsanız daha yüksek bir sensitivity tercih edebilirsiniz. Ancak mouse'unuzu tüm kolunuzu hareket ettirerek hareket ettiriyorsanız mouse'u daha hızlı hareket ettireceğiniz için daha düşük bir sensitivity tercih edebilirsiniz. Yine siz sormadan söylemiş olayım, ben mouse'u sadece bileğini hareket ettirerek kullananlardanım ve bu yüzden daha hızlı bir sensitivity kullanıyorum. Ayrıca masanızda fazla yer yoksa daha hızlı bir sensitivity tercih etmeniz daha mantıklı olur tabii ki. Ve bahsettiğim metotlarla kendinizi rahat hissettiğiniz bir sensitivity bulduysanız arkadaşlar kesinlikle o sensitivity'yi en az bir veya iki hafta değiştirmeden oynamanızı ve iyice alışmanızı öneririm. Bu süreden sonra bu sensitivity ile devam etmek isteyip istemediğinize karar verebilirsiniz. Çünkü sürekli olarak sensitivity değiştirmek hiç iyi bir şey değil arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğim gibi kas hafızası ve alışkanlık aşırı önemli bu konuda.
Ve son olarak bahsetmek istediğim şey de zoom sensitivity'si olacak. Bu da A W P, S S G veya A U G gibi dürbünlü silahlarda dürbün açtığınız zaman ne kadar hızlı hareket ettiğini belirleyecek. Bu değer bir nokta sıfırdaysa normal sensitivity'nizde bir fark olmuyor ki çoğu oyuncu da bu şekilde oynuyor. Ancak yine kendime örnek vermek gerekirse ben bu değeri bir nokta iki yaptığımda daha rahat flick atabildiğimi keşfettim ve bu yüzden bir nokta iki zoom sensitivity'si ile oynuyorum. İstediğiniz gibi deneyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Ancak bu değeri değiştirmek istiyorsanız bir nokta ikiyi de aşmanızı pek tavsiye etmiyorum. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrarlamak istediğim bazı şeyler var. Bahsettiğim gibi sensitivity'nizi ayarlamanıza yardımcı olmak için birkaç yol olsa da günün sonunda tamamen kişisel tercihe bağlı bir şey. Bu yüzden maalesef daha fazla yardımcı olamıyorum. Ve kendinizi rahat hissettiğiniz bir sensitivity değeri bulursanız da buna cidden şans vermenizi ve uzun bir süre değiştirmeden oynamanızı tavsiye ederim. Eğer kötü günleriniz olursa da hemen pes edip değiştirmeye çalışmayın. Çünkü doğru sensitivity dediğimiz şey aslında belli bir sayı değil. Daha çok kendinizi rahat hissettiğiniz bir değere alışmanız demek. Ve sensitivity'nize alışmak için de direkt maça girmek yerine bolca bot vurup deathmatch oynamayı da unutmayın. Son bir not olarak da yavaş bir sensitivity'ye alışmak hızlı bir sensitivity'ye alışmaktan daha kolay olabilir arkadaşlar. Çünkü yavaş bir sensitivity'de crosshair'ınız daha sabit hareket edecekken hızlı bir sensitivity kullanırsanız crosshair'ınız daha titrek bir şekilde hareket eder. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Yorumlarda da size yardım etmeye çalışacağım sorunuz olursa. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.